Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla örebileceği, baharlık ve yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Örneğimize yakından bakalım. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine örnek üzerinde göstereceğim. Şöyle bir, iki motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on sekiz ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere yirmi ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim.
Örgühaneme abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Örneğimizin ilk sırasında ve ilk motifi için kenar ilmeğimi aldıktan sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için dört düz, bir, iki, üç, dört. iki ilmeği sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Örneğin arka yüzünde ve ikinci sırasında bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ve örgü boyunca da örneğin arka yüzünü ters olarak öreceğiz.
Ön yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğinden sonra üç tane düz, bir, iki, üç. iki ilmeği sağa kesiyorum. Doluyorum. iki tane düz. Doluyorum. iki ilmeği sağa kesiyorum. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için üç düz, bir, iki, üç. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. iki düz. Doluyorum. iki ilmeği sağa kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine ters olarak örüyoruz. Ön yüze ve beşinci sıraya geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğinden sonra iki tane düz. bir, iki. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için iki düz, iki ilmeği sağa kesiyorum. Doluyorum. üç düz. bir, iki, üç. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzü ters olarak örüyoruz. Yedinci sıramıza geldik. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Dört tane düz. Bir, iki, üç, dört. Doluyorum. iki ilmeği sağa kesiyorum. Yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için bir düz, iki ilmeği sağa kesiyorum.
Doluyorum. dört düz. bir, iki, üç, dört. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine ters olarak örüyoruz. Dokuzuncu ve son sıraya geldik. Son sıramızda kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Doluyorum. iki ilmeği sağa kesiyorum ve ilk motifimizi yine bitirmiş olduk. İkinci motif için iki ilmeği sağa kesiyorum. Doluyorum. beş düz. bir, iki, üç, dört, beş. Doluyorum. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzü ters olarak örüyoruz. Arka yüzü de ördükten sonra örneği toplamda on sıra örerek bitirmiş olduk. onuncu sıramızdan sonra yine en başa dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.